Kızılay bugün Allah'a hamdolsun dünyanın dört bir tarafında dinine, diline, ırkına bakmadan tüm mazlum coğrafyalara uzanan bir el olmuş, erzak olmuş, kan olmuş, şifa olmuş, yardım olmuş, her türlü destek olmuş. İnşallah temennimiz, duamız hiç kan ihtiyacı olmasın. Ama Kızılay kan toplamaya, Kızılay yardım etmeye, Kızılay mazluma, yardıma ihtiyacı olanlara el uzatmaya devam etsin. En büyük temennimiz, hedefimiz size bu sürecinizde yardımcı olmak, destek olmak.
Mobil araçlarımızı küçümsememek lazım. Çünkü Bursa'nın Türkiye hedeflerini gerçekleştirme noktasındaki prosedürleri yerine getirmesi ve tamamlaması noktasında mobil araçlarımız çok önem arz ediyor.
İki otobüsü bize veren, birinin teşrifatını yapan, e, bu katkıların yanında Marmaris yangını da dahil olmak üzere genç gönüllülerin sayısız etkinliğinde bize destek olan, ulaşım sorunlarımızı çözen, organizasyonlarımıza yardımda bulunan, büyükşehir olanaklarını bize minnet etmeden sunan bir başkanımız var. Büyükşehir Belediye Başkanımız. Sayın Ali Aktaş'a huzurlarınızda ben teşekkür etmek istiyorum.
Bugün toplumumuzun seksen bir ilimizin neresine gidersek gidelim her yerde mutlaka Kızılay'ın faaliyetlerini bizden daha iyi bilen, yaşayan e, kamu görevlilerinin, e, sivil toplum kuruluşlarının ve e, halk kitlelerinin, halk insanlarının olduğunu görmek bizi fevkalade e, memnun ediyor.